Ondan sonra yolda altı kişi demiş. Nasıl görüyor? Peki bana Ote, ote
Bunlar
Oğlum
vatan
Bunu benden ayırtmayın ne olur.
Hazır mıyız abi?
Ne olur, ne olur. Ne olur.
Tamam.
Ay kurban olurum size.
Tamam. Öyle mi abi?
Abi kayıt alıyor.
Oğlum sanki kafayı yemiş. Geliyor da bayılıyor. Ona üç ayak kalkmışım. Bugün şey gelmiş, bizim komutanımız geldi. Burayı boşalttılar.
Dinliyorum abi.
Kimse bırakmadılar.
Saat on bir adliyedeki hareketlilik devam ediyor. Haklarında tutuklama talep edilenler nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Narin'e nasıl kıydınız? Parmağınız var mı bu işte? Bir şey söylemeyecek misiniz?
Bırakalım. Arkadaşlar lütfen boşaltalım. Şurayı boşaltalım. Boşaltalım lütfen. El Fatiha. Cennete uçan Narinimizi son yolculuğuna uğurlamak üzere buradayız. Aslında sözün bittiği yerdeyiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli imanın ve ehli İslam ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, Narin kızımızın aziz ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Bir adım daha geri çıkabilir miyiz?